Düzce Belediye Başkanı ve AK Parti Düzce Belediye Başkan Adayı Doktor Faruk Özlü, Azmi Milli Mahallesi'nde bir sitenin sakinleriyle bir araya geldi. beş yıllık belediye başkanlığı döneminde Düzce'nin kronikleşmiş veya kangren olmuş tüm sorunlarını ele attığını ifade eden Özlü, Düzce Belediyesi'nin asli görevleri dışında kalan konuları da çözme konusunda gayret gösterdiğini söyledi.
Sevgili kardeşlerim, biz gerçekten yaparız. İşimin arkasında ciddi bir projelendirme, ciddi bir hesap kitap vardır. Stat yaptım diyor ama stadı yapan o değil ki diyor. Stadı diyor Spor Toto yaptı diyor. Arkadaşlar, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu Bey'e gidip Spor Toto kaynaklarından parayı alan benim, projelendiren benim, ihalesini yapan benim, Spor Toto'ya, genel müdürüne parasını ödeten benim. Devletin kaynaklarını, yani sizin paranızı, sizin vergilerinizi dosdoğru yerli yerinde kim harcar? Sevgili kardeşlerim, ona bakalım.